Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaçış koşu iki oynuyoruz. Bakalım güzel mi? Şimdi gidiyoruz. Merhaba kaçı. Aa, oyun bug'a mı girdi arkadaşlar? Şimdi böyle gidiyor, şarkı da varmış. Şimdi böyle gidiyoruz. Sen niye geliyorsun? Şimdi kolaymış bu arkadaşlar. Şimdi bundan böyle ama hızlı birazcık, onun için zor olabilir. Ee, şimdi böyle böyle. Oy! Aa, gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki. Gelemez ki, gelemez ki. Gelemez ki. Demiştim yakalayamazlar. Bunlar noob ya. Sen, aa, noob you are. Ya. Şimdi çok yavaş yapmalıyız arkadaşlar. Dan buradan böyle e, şöyle. Oh my god. Şöyle, söyle, söyle. Adam bug'a girmiş.
Anladım. Hayır. Düşüyorum ama ya. Basılı tutacağım. Oo, oldu. <laughs> Aynı. Aynı bunun da yapıyor. <laughs> Ha, ne ara geçtim ya? Aa! Kaplumbağa deden. Çok küçük değil mi lan? Benim daha küçük bu. Minik şey. Hop gelemem. Wow. Ee, çok kolay geçtim arkadaşlar. Burada böyle adamlar baga girmiş, baksanıza. Koca adam baga girmiş. Koca adam baga girmiş. Koca adam baga girmiş. Ben bir He, tamam. Böyle rahat, şarkısız. Gerçekten güzelmiş şarkısız. Bizi rahatsız ediyor. Şarkı olsa bir... Oğlum burada mısınız? Yok, baga girmişler.
Yemem Allah. Eh. Şimdi böyle. Şöyle. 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 Şöyle şöyle oldum. Öldüm. Öldüm. <laughs> Eh. Şimdi. Evet tamam. Geçmişim bile. Seviye iki tuğlara. Tamam. İkinci levele geçti. Yuppi. Ne alaka? Bak oğlum. Adam arkamda niye bekliyor? Bak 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 bak. Bak bak bak. Anne yardım edin. Ölüm mü ya? Nobu sen al bir kere. Çok dikkatli ol. Oha kız. Nasıl geçtin? Yani. Adamı, kızı takip etmem lazım. Çok güzel. Bunu burada böyle böyle. Ah! Niye niye niye? Tamamdır. Şöyle. Oh B B B B. Oh, kalbim işe yaradı. Oh, ha bunu da böyle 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 böyle. Baba sen al oğlum. Hayır. Piş, piş. Hop hop hop. Şimdi o ah. Bu taraftan böyle, bu taraftan böyle, bu taraftan böyle böyle gidiyoruz. Yukarıdan böyle böyle işte hemen gidiyoruz arkadaşlar. Hiç beklemeden gidiyoruz. Adamı da beklemiyoruz. Küçük küçük küçük. Aa, aa! Oh be oldu. İşte böyle öl El Fatih'mayız. Üçüncü seviyeye geldik. Karlı Han'da arkadaşlar. Yuppi. Şimdi Böyle ee, Noel Baba şarkısı koymuş bu sefer. Dönüyor mu lan bu? Döndüğünü hiç görmüyorum. La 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 la. Ses koyayım. Ne ha ha yeah. Ha ha yok oğlum. Ha ha var. Nabu al. Oğlum nabu al. Aa! Ho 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 ho. <laughs> İşte buna haçker derler. Derler. Dermişler. Ne? Minik elfat. Böyle bize akıl derler. Size demezler. Hop hop. Hop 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 hop. Hop. Şimdi hoppala. Şimdi böyle böyle arkadaşlar yapıyoruz. Ay ölecektim arkadaşlar şimdi. Ee, aa dördüncü seviyeye geldi. Oh, bu nasıl bir şarkı ya? Hiç sevmedim. Bu sefer böyle. Nasıl? Ha, kolaymış. Kolay. Kolaymış. Kolay. Böyle kolayca gidiyorum. Evet. Niye? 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 Oh, gidiyorum oğlum ben. Ne haber? Tövbe. Lan bura çok karışık. Hangi tünel ya bu? Ana! Oh be.
Anne. Allah. Şimdi oh oh Nobu sen al bir kere. Hmm. Şimdi böyle gidiyoruz. Hoppa hoppala hoppala hoppa ha. Şimdi böyle merdivenden böyle gidiyoruz. Aa, aa, abi iyi misin lan? Aa, boyla boyla. <laughs> Çok kolay. Boyla. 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 Evet. Ne yapacağız burada? Parkur yapıyorum. Kendim niye şarkı söylüyorum? Bir şarkı koysam. Hoppala. İyi, hız koşu. Oo, girmek istiyorum buna. Altıncı da bitiriyoruz arkadaşlar. Oo, çok güzel. Wii, wii. Ha ha çaylak. Bana bir kere çaylak denilmez. Siz kendinize bir çaylak bakınız. Bir bakınız kendinize çaylak olduğunuzu. Nereden bilsiniz? Ben çaylak olmazsam siz çaylak. Yani çaylak olursanız ben bir şey. Hoppala. Pişt, pişt, pişt. Ne taraftan gideceğim lan? Lan! Hayır, o taraftan. Tamam. Ölmedim. Ha ha çaylaklar sizsiniz. Hayır. Hayır. Helikopter. What? Ne oldu? Aa! Hoppala. Hoppala. Vallahi arkadaşlar. Ha. Ha. Çok zor lan bura. Elfa. Ben çaylak değil. Değilim. Dedim ben çay.
Şimdi böyle. Hayır. Hayır. Oh be. Oh. Oh be, yaptık ya arkadaşlar. Şuradaki şeylere basmadan yaptık. Prens. Patron savaşı prens. Arkadaşlar burada bitirmek üzereyim. Çünkü burada böyle şey var, uzun sürüyor. Onun için hadi görüşürüz. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hadi çok seviyorum sizi. Görüşürüz.